Çankaya Belediyesi'ne ait sanat galerisinde maalesef Rusya Federasyonu Büyükelçisi Andrei Karlov'un alçakça ve hunharca katledilmiş olmasını nefretle kınıyorum. Zira diplomatlar arasında müstesna bir yeri olan Karlov'la bir hafta önce Tataristan Cumhurbaşkanı'nı külliyeye getirmiş ve orada da kendileriyle Türkiye-Rusya ilişkileri, Türkiye-Tataristan ilişkilerini görüşme fırsatımız olmuştu. Bu akşam Rusya Federasyonu Başkanı Sayın Putin'le bu olayı sıcağı sıcağına değerlendirme imkanımız oldu. Ve tabii olayı başından itibaren gerek şahsım, gerek Başbakanımız, gerek İçişleri Bakanımız, gerek Sağlık Bakanımız, bütün ilgili arkadaşlar yakından takip ediyoruz. Ve bu süreç içerisinde ülkem ve milletim adına Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Putin'in şahsında tüm dost Rus halkına taziyelerimizi tekraren özellikle iletmek istiyorum. Biliyoruz ki bu Türkiye-Rusya ilişkilerinin normalleşme sürecini özellikle bozmaya yönelik bir provokasyondur. Ama bu provokasyona gelmeyecek kadar Rusya yönetimi ve Türkiye Cumhuriyeti yönetimi de irade sahibidir. Ve bu akşamki görüşmede özellikle uluslararası terörle mücadelede bundan sonraki sürece yönelik dayanışmamızın çok daha güçlü, çok daha farklı olması konusunda da mutabık kaldık. Ve kendileri özellikle bizlerden Rusya Büyükelçilik, Başkonsolosluk gibi bu tür merkezlerindeki güvenlik tedbirlerinin artırılması noktasındaki ricaları oldu. Bunun yanında özellikle kendileri bizim de ısrarımıza rağmen Sayın Karlov'un cenazesini kendi gönderecekleri uçakla aldırma talebinde bulundular ve bir soruşturmayla ilgili operasyon merkezini kendilerinin de göndereceği elemanlarla birlikte yapmanın çok daha isabetli olacağı ifadesini kullandılar. Ve bizler bütün bunların müşterek olarak yapılmasında bizim açımızdan da herhangi bir sıkıntı yok dedik, olabilir dedik ve bu konuyla ilgili de bütün başta Sayın Başbakan olmak üzere ilgili bakan arkadaşlarımıza da gerekli talimatı verdik. Şu anda <clears throat> başta Türkiye'de İçişleri Bakanım olmak üzere olayın yakın takibindeyiz. Malum bu <clears throat> artık zanlı demeye gerek yok, katil Mevlüt Mert Altıntaş, Söke Cumhuriyet Anadolu Lisesi mezunu, 2 yıllık Polis Meslek Yüksek Okulu mezunu olup 2,5 yıldır Ankara Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli. Tabii bu durumdan şu anda kendilerine bir şeyler çıkarmanın gayreti içerisinde olan mahfilleri de gayet iyi biliyoruz. Bunları da yakından takip ediyoruz. Bunlarla ilgili açıklamaları da günü geldikçe açıklamaya devam edeceğiz. Şu anda olay tüm boyutlarıyla araştırılmaktadır, araştırılacaktır. Bu saldırıyı ülkemizdeki Rusya Federasyonu Büyükelçisi nezdinde özellikle Türkiye'ye, Türk devletine ve Türk milletine karşı yapılmış bir saldırı olarak değerlendiriyorum. Ve bu Türk-Rus ilişkilerine yönelik açık bir provokasyondur. Bu gerçeği Rus dostlarımızın da gördüğüne eminim. Şu anda Halep meselesi başta olmak üzere Suriye'deki insani krizin çözümü noktasında Rusya ile aramızdaki ilişkilerin çok ciddi bir dayanışma içerisinde yürütülmüş olması, Halep'teki zulmü durdurmak için ortaya koyduğumuz dayanışma, oradaki mazlumların İdlib'e çıkarılması, hatta hatta gerekirse ülkemize taşınması noktasında atılmış adımlar Rusya ile Türkiye dayanışmasının bir ürünüdür. Ve bunu tabii devam ettirmekte de kararlılığımız var. Olayın ardından Sayın Putin'le yapmış olduğumuz görüşmede bunun bir provokasyon olduğu noktasında hemfikiriz ve burada herhangi bir ihtilaf da söz konusu değildir. Bundan sonraki sürece yönelik şu anda bu akşam Moskova'ya inen Mevlüt Çavuşoğlu arkadaşımız oradaki Dışişleri Bakanları olarak Suriye'deki gelişmeleri birlikte ele alıp burayı nasıl bir an önce tekrar bir barış ortamına dönüştürebiliriz? Bunun çalışmaları yapılıyor. Bizler bu akşam Sayın Başkan Putin'le mutabık kaldığımız gibi bu adımları atacağız. Ortak soruşturma komisyonunu kuracağız ve şu anda zaten bütün Rusya'ya ait başta büyükelçilik, başkonsolosluklar olmak üzere buralardaki güvenlik tedbirleri artırılmıştır ve sürece yönelik atılması gereken adımlar atılıyor ve hastanede özellikle Karlov ile ilgili bütün atılacak adımlar bu konuda ailesiyle görüşmeler yapılmak suretiyle sürdürülmektedir. Ve bir an önce buradaki işlemler de bitirilerek Sayın Karlov'u Rusya'ya göndereceğiz. Bu konuda irtibatlarımız karşılıklı olarak devam edecek. Rusya ile ilişkilerimiz bizler için çok çok önemli. Bölge için çok çok önemli ve bu ilişkileri bozma gayreti içerisinde olanlara sesleniyorum. Bütün bu beklentileriniz, bilesiniz ki hiçbir zaman ulaşacağınız bir netice olmayacaktır. Ve boşa bekliyorsunuz, boşa bekleyeceksiniz. Bizler kararlı bir şekilde bu akşam da o mutabakatımızı ortaya koyduk. Bunu aynı kararlılıkla sürdüreceğiz. Bir kez daha Rusya Federasyonu Büyükelçisi Andrei Karlov'a yapılan bu saldırıyı nefretle kınıyor. Sayın Putin'in şahsında tüm dost Rus halkına ve müteveffanın ailesine başsağlığı dileklerimi sunuyorum ve milletçe bir ve beraber olarak bu olaylar karşısında çok daha kararlı durmak ve bu kararlı duruşumuzu da sürdürmek suretiyle şu anda farklı havalar içerisinde olanların oyunlarının da bozulacağını, bozulmakta olduğunu da gösterelim istiyorum. Ve biz Rusya, Türkiye olarak bu konuda kararlıyız. Rusya, Türkiye, başımız sağ olsun.